Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Visual Studio Code'un renk paletlerini kopyalamayı göstermek istiyorum. Kod içeren bir tane div alanımız olsun arkadaşlar. Bu div içindeki ifadelerin, string ifadelerin arkadaşlar Visual Studio Code'da olduğu gibi birebir aynı renklendirme olmasını istiyorum. Bunu arkadaşlar düzenli ifadelerle de kontrol edebiliriz ama çok değişik bir şey fark ettim. Şimdi arkadaşlar bir tane ek HTML sayfası oluşturdum. İşte bir tane divimiz var. İşte burada arkadaşlar şu özellik boşluk karakterlerini koruyor. Şu özellik de arkadaşlar divin içeriğini değiştirebilir yapıyor. Yani buraya herhangi bir şey girebiliyorsunuz text alanı gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bir konsol ekranındaki kodu bir içeri kopyalayalım. Bakalım nasıl olacak. Bir tane for döngüsü yazdım arkadaşlar. İçeri yapıştırdım. Bu arkadaşlar birebir renksiz bir şekilde bana geldi. İşte boşlukları falan, tabları, bir alt satırları kopyalıyor şu HTML özelliği. Tamam arkadaşlar, ben bunu şurada yaptığım gibi nasıl yapabilirim? Visual Studio Code'daki işte buraya yazmış olduğum bir örnek for döngüsünde olduğu gibi arkadaşlar birebir nasıl yapabilirim diye düşündüm. Tek bir fark var arkadaşlar. Bunlara bir dikkatli bakarsanız. Scope alanlarının arkadaşlar parantezlerinin renkleri burada işte önce sarı, sonra pembe, sonra mavi olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar birebir beyaz geliyor. Yani aynısı olmuyor. Burada arkadaşlar bunun daha net anlaşılması için tab işte bir scope alanlarının arkadaşlar girdilerini kontrol eden bir ifade vardır muhtemelen. Biz arkadaşlar bunu kopyalama, benim geliştirmiş olduğum kopyalama işlemini yaparsanız bunlar arkadaşlar beyaz geliyor. Geri kalanların arkadaşlar hepsi birebir aynı. İşte anahtar kelimeler, işte değişken isimleri falan, string ifadeler, metotlar birebir hepsi arkadaşlar geliyor. Peki bunu arkadaşlar biz nasıl yapabiliriz? Visual Studio Code arkadaşlar bir kod yazıyoruz. Bunu arkadaşlar bu ek HTML'de olduğu gibi arkadaşlar bir sayfa oluşturun. Direkt bunun için arkadaşlar yapıştırın. Gördüğünüz zaman arkadaşlar arka plan dahil bütün hepsini birebir kopyalıyor. Sadece bu scope'ları, işte parantezleri beyaza çeviriyor. Geri kalan her şey aynı. Bunu arkadaşlar kopyalamak için ben bir şey oluşturdum. Değişken oluşturdum. Bunun arkadaşlar içeriğini alıyor sadece bu kod. Bunu bir yazdıralım. Şunu arkadaşlar kopyalıyorum. Bunu aldığım zaman arkadaşlar şöyle şuna bakabilirsiniz. Style span özelliğini arkadaşlar bütün color özelliklerini hepsini arkadaşlar alıyor. Onu hatta buradaki sayfaya olduğu gibi yapıştıralım. Bir tane de arkadaşlar kod alan divi oluşturdum bu eğitim sayfasının içine. Öncelikle şunu bir sileyim arkadaşlar. Bir kaydıralım. Şimdi arkadaşlar burası şu an içinde herhangi bir şey yok. Yazıyoruz bir şeyler. Normal yazıyor. O kod renklendirme sayfasından kopyaladım. Değişken içine alıp kopyaladım arkadaşlar. Sonucu buraya yapıştırıyorum. Birebir arkadaşlar burada for döngüsünün işte if'lerin, else'lerin renkleri bize arkadaşlar geliyor. Burada da arkadaşlar biraz kod kalabalığı olmaması için şöyle yaptım. Bu color özelliklerinde arkadaşlar ortak kümeler var. İşte pembeler burada işte anahtar for, if, else için gelmiş. Bunu arkadaşlar şöyle yaptım ben de. Buna bir tane style özelliği ekledim. Hatta bu kod olan arkadaşlar bu Visual Studio Code'un İşte font stilini, işte boşlukları, font size'ını falan kopyalayan kodu yazdım. Yine bu boşlukları koruma özelliğini de ekledim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar mesela bir for için bu renk özelliğini bir inceleyelim. For'un yazdığı yer for şurası. Bu arkadaşlar şöyle. Biz bir tane de ben oradaki bütün renklerin, yani ortak olan renklerin arkadaşlar gruplandırmasını yaptım. Burada mesela işte hepsine color yazmış. Ben dedim bunları bir ID'ye tanımlayayım. Bu ID üzerinden arkadaşlar bunları style özelliğinden çekeyim dedim. Şu an biz neredeydik? Biraz karıştırdık ortalığı. Şu an arkadaşlar for'un içine bakıyoruz mesela. Burada aradım. Bu A6 renk koduna karşılık geliyormuş ID değeri için. Ben bunu arkadaşlar silerim. ID eşittir A6. Şimdi arkadaşlar bakalım. For'umuz yine aynı renk. Ben bunu A0'dan başladım. 0 yapayım. For arkadaşlar yorum renk koduna döndü. A0 yorum renk koduymuş. Bunu arkadaşlar ben tekrar A6'ya çevirdiğim zaman style üzerindeki ID değerleri üzerinden işte bunları seçtirerek arkadaşlar renk değişimini yapabiliyoruz. Bunu da arkadaşlar hepsini düzenleyen buradaki span etiketlerinin color özelliklerinin hepsini arkadaşlar düzenleyen kodu da yazdım arkadaşlar o ekin içine. Tabi burası gitti. Şurada arkadaşlar ben örnek olarak yazmış olduğum kodların hepsini bir kopyalayalım. Şuraya kadar kopyaladım. Şimdi arkadaşlar bunu Visual Studio Code'da işte herhangi bir yazdığınız bir kodu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bunu bir değişkene tanımlıyorsunuz. Bunu sadece içeriğini alıyor bu. Bu şurada arkadaşlar bir tane dizi vardı. Bu dizide arkadaşlar benim CSS özelliğindeki işte bu A0'dan A9'a kadar olan 10 tane renk özelliği varmış. Tamam. Bu dizi arkadaşlar bu değerleri oluşturuyor. Tamam. Daha sonra arkadaşlar bir tane for döngüm vardı. Onu da arkadaşlar işte bu color özelliklerini bulup arkadaşlar ID değerlerine karşılığını bulup birebir arkadaşlar bize değiştiriyor. Bu özellikle bunu sağlıyor bu for döngüsü. Daha sonra arkadaşlar bu for döngüsü size bir çıktı sağlıyor. Tamam, onu da bir kopyalayalım. Kopyaladım. İçine girdim. Hı. Şimdi arkadaşlar bu alan boş. Benim burada işte yorum satırından başladım. Aşağı doğru indim. En son işte canvas iki boyutlu oyun alanına kadar olan kodlar arkadaşlar. Bu kod şeyden kopyalamıştım. Kod renklendiriciden kopyalamıştım. Şunu arkadaşlar yapıştırıyorum. Burada arkadaşlar fark ettiyseniz şeyler yok. Color özellikleri yok. Onlar stil özelliklerinden gelecek şimdi bize. Yapıştırdım arkadaşlar. Hatta burayı da görmek için birebir bakalım. Yorum satırı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir aynısını kopyaladı.
Bu arkadaşlar for döngüsü işte bu sadece renk color özelliklerini arkadaşlar bize getiriyor. Buradaki kod gitmiştir. Hatta bir karşılaştırma yapmak için de arkadaşlar şimdi bizim sayfamızın içinde arkadaşlar şu kadar bir kod var şu an. Buradaki div'in içindeki arkadaşlar kodların karşılığı işte ID değerleri, renklendirme özellikleri bu kadar bir kod oluşturuyor. Benim arkadaşlar o for'un içine yazmış olduğum döngü sayesinde bu kod aslında bayağı bir azalmış oluyor. Çünkü işte color özellikleri, color'ın renk kodu falan hepsi içine girdiği zaman arkadaşlar daha büyük bir kod oluşuyor. Ekstra da onu göstermek için size tekrar bir o işlemi tekrar yapacağım. Kodu arkadaşlar herhangi bir kod yazdık, yapıştırdık içine. Neydi o? G'deydi. Bunu aldım arkadaşlar. Hatta bunu direkt yazdıralım. Bakalım arada nasıl bir boyut farkı olacak tabi. Enter. Kopyaladım. Hatta devamını göstereyim. Şu kadar bir şey geliyor. Bunu arkadaşlar şeyin içine bakalım şimdi. Geldi. Tekrar yapıştırdım. Şu alana bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük bir alan, değil mi? Burada style, color özellikleri var bize. Yapıştırdık. Bakıyoruz arkadaşlar, birebir aynısı geliyor. Bu sefer şeyden CSS'ten almıyor bu özellikleri ama bize arkadaşlar renk özelliklerini birebir kopyalıyor. Yani Visual Studio Code'un içine yapıştırma yaptığımız zaman. Bu arkadaşlar ne kadar büyük bir kod verdi bize. Benim arkadaşlar hatta burada sayfayı yenilediğimiz için hemen çok kısa videoyu uzatmadan hemen bitireceğim şimdi. Benim arkadaşlar işte burada ekstra yazmış olduğum string replace özelliğiyle arkadaşlar şeyleri renk span özelliklerini arkadaşlar birebir kopyalayabilirsiniz. Onu hemen yapıştırdım. Tekrar geriye çağırdım. Kodu arkadaşlar açıklamalarının içine bırakırım. Şimdi arkadaşlar bir tekrar bakalım. Buradan da görebiliriz zaten. Şu kadar bir kod geliyor arkadaşlar bize. Buradaki koda karşılık olan değerler bu kadar bize. Benim arkadaşlar dizim hafızadadır ama diziyi de bir daha tanımlayayım. Benim arkadaşlar o yazmış olduğum çarşıyı karıştırdım. For döngüsüyle arkadaşlar bu kodu bize kırpıyor. Aslında CSS özelliklerini kullanmamızı sağlıyor. Şu an arkadaşlar bizim ham verimiz bu kadar. Yani Visual Studio Code'un bu şekilde de kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Birebir aynısını yine yapacaktır. Yani şurada olduğu gibi size kodları verecektir. Zaten burada var o kodlarımız. Şurada var arkadaşlar. Bu kadar bir kod geldi. Bunu arkadaşlar daha da kısaltmak için işte o for döngüsünde o ifadeleri değiştirme özelliğiyle string ifade içindeki özellikleri değiştirme metodunu kullanarak arkadaşlar tekrar yazdırdım. Şimdi bakalım arkadaşlar çıktı. Önce yukarıdakine bakalım. Burası ham çıktı. For'la düzenlenmemiş çıktısı. Burası da arkadaşlar for'la düzenlenmiş çıktısı. Hatta bunu da kopyalayıp tekrar div içine tekrar bakalım. Aynı sonucu göreceğiz ama daha az kodla göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sonucumuzun olduğu yer burası. Yani bir tane eğitim sayfası oluşturuyorum ben. Şunu tekrar Geri aldım. Tekrar yapıştırdım. Az öncekine göre arkadaşlar daha az. Çünkü o bayağı bir aşağı gidiyordu. Daha az. Sadece ID özelliklerinden çekecek renkleri. Birebir aynısı arkadaşlar. Hatta o sayfaya da gelelim şuraya. Yorum satırının olduğu yere. Bakın arkadaşlar, birebir aynısı. Yani eğer bir web sitesinde böyle örnek web sitesi oluşturuyorsanız ve işte atıyorum işte C++, Go, JavaScript fark etmez. Buradaki renk paletlerini arkadaşlar örnek işte insanlara belki tarif etmek için veya eğitim çekmek için veya projelerinizi tanıtırken daha okunaklı bir div alanı oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar, birebir baktığınız zaman arkadaşlar şeylere kadar burada class'lara kadar arkadaşlar birebir renkleri kopyalayabiliyorsunuz. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. E, isteyenlere kodu paylaşabilirim. İşte bir içeriği çekme, daha sonra arkadaşlar renk kodlarını style'ı birebir replace etme. Sonra da arkadaşlar ekrana kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Kodlar da bayağı bir azalmış oluyor bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar web site kurarken veya işte çeşitli yerlere de tanıtım yaparken arkadaşlar, belki bu ekran kaydı da olabilir. Benim şu an yapmış olduğum gibi. Bunu arkadaşlar bu şekilde basit bir şekilde Visual Studio Code'un renklerine birebir kopyalayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu daha fazla da uzatmak istemiyorum. Yorumlarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.